Çin'in Wuhan kentinden böyle bir kadın sana yürüse, kur yapsa tepkin ne olurdu?
Bir hafta tuzlu suda bekletirim. Yani dezenfekteyi o şekilde sağlarım.
Kafasına kese kağıdı geçirip postalardım tekrar.
Islak mendille silerdim herhalde yani.
Vallahi muhtemelen e, Çin'i anakaradan kopartırdık. Oraya gönderirdik.
Bu kadın size yürüse tepkiniz ne olurdu?
Bulaşık teliyle temizlerim.
Ee, şey sirkeyle bir güzel yıkarım, temizlerim.
Feriyle temizlerim abi.
Çin'in Wuhan kentinden bu kadın gelse ve size kur yapsa tepkiniz ne olurdu?
Yani böyle bir kadın gelse ve bana kur yapsa zirvede bırakır, ölmeyi tercih ederim zaten yani. Çok güzel. Bence güzel.
Hiçbir şekilde olmaz, eşim var yanımda kardeşim. Ne yaptın ya? Beni, beni mahvettin kardeşim ya.
Ben de yürürdüm. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Hamama götürürüm. Tellakla. <laughs> İyice bir.
Tellakla temizlenebilir. Antibiyotik içerse olur mu acaba? Virüs antibiyotikle geçer mi?
Geçmez.
Ben antibiyotik denerdim. Ağrı kesici varsa güzel bir antibiyotik o da, o da olur.
Abi vallahi fark etmez. Nefes alsın yeter yani. Ölmeyi göze alırım. Vallahi iyi yani.
Peki nasıl dezenfekte edersin onu?
Hiçbir şekilde abi. Edemem yani. Direkt. Direkt gıdalarım yani. Kondom yok. Ten tene demeli abi.
Hiçbir şey olmazdı. Kitapları okuduğun zaman anlarsın. Beni diyor kralı yıkamazdı. Ta ki şeytan prensesini gönderene kadar. Osmanlı'da yıkıldı. Cezaevlerini araştırın, mezarlıklara bakın. yüzde doksan sekiz hep bunların yüzünden.
Vallahi ilk önce maske takarım. Sonra oluruna bakarım ya. Maske şart.
Yani uzak dururum, ne yapayım ki? Bu arada sevgilim var zaten ben.
Virüs tehlikesi önemli yani, o yüzden tabii ki uzak dururduk yani.
Kendimi daha çok düşündüğüm için reddederdim.
Bilmiyorum başkan, o anki duruma göre değişir yani. Yani hasta olduğunu bilsem kesinlikle yani iterim ileri.
Ee, bu virüslü bir kadın olsa ve size sizden hoşlandığını söylese tepkiniz...
Virüsten kimse kimseyle irtibatımız olmaz.
Virüslüyse bana virüslüdür zaten abi, bana geliyorsa. Sıkıntı yok abi.
Tepkiniz ne olurdu?
Yani kesinlikle e, yani tepkim ben değişmem zaten biliyorsunuz. E, numarasını isterdim. <laughs> Virüslü mü? Hmm, virüslü olunca tabii ki de.
Koronavirüs var ya.
Ha, bu Çin'den mi geliyor? Direktmen.
Ne yaparım? <laughs> Büyük ihtimalle karşılık veririm herhalde. Çamaşır suyuna yatırırım.
Abi ilk önce sirke suyuna e, yatırırdım, sonra da turşu suyuna yatırırdım.
Sonra da?
Sonra da işimi halledip gönderirdim abi.
Yok, kabul etmem. Ee, sevgilim var.
Kaçarım abi yani. <laughs> Kesinlikle kaçarım. Can daha değerli yok.
Tepkin ne olurdu?
Bilmiyorum, o anki ruh halime, ruh halime bağlı.
Size yürüse böyle tepkiniz ne olur?
Abi zaten koronavirüsü var, Allah için abi bıraksana. <laughs>
Yok abi.
Sevdiğim var abi. Uzak duralım lütfen.
Nişanlıyım abi.
Yani suratına bakmazdım ben. Kesinlikle abi. Yani sonuçta salgın bayağı öldürüyor. Bakmaz mı?
Hiç bakmam, geri döner giderim. <laughs> Yani virüslü.
Ya sana kur yapsa tepkin ne olurdu?
Sağlığım tabii onun güzelliğinden daha önemli. Bunun için ilk olarak uzaklaşırdım. Ama ülkemizin hani hastalıklı bir hani virüs hastalığına bulan bulaşmış bir insanı buraya alması da alacağını sanmıyorum. Hani gerekli önlemleri alacaklarına inanıyorum. Muhtemelen hani göç alma durumundan bahsediyorsunuz herhalde Türkiye'nin. Dünyada Çin şu an tüm sınırlarını kapattı. Göç olma durumu olursa yani hani zorunlu onunla hani yürümem gerekirse mi? İlk olarak aklıma tabii ki maske gelirdi. Onun dışında ya zaten Çin bile bulamamış ki bu ilacın hani virüsün nasıl ilaçlar kullanacağını falan iki gün önce açıkladı nasıl bulduğunu falan. Ülkemizin de yani gerekli önlemlerini alması gerekir. Tabii olursa hani krem hijyen açısından falan sürersin falan virüs buluşmasın maske falan olursa tabii ki ilk kullanırız biz bunları tabii. Yeterli oldu mu hocam? Teşekkür ederim.
Ne abi? Çin'in Wuhan kentinden abi bu kadın gelse.
Evet.
Senden hoşlandığını söylese tepkin ne olur?
Kesinlikle ben yok derim.
Neden?
Çünkü Çin olduğu için kendi vatandaşımız, kendi memleketimiz, kendi anımız durmuşken bunlara bakmak saçma bir şey. Mallı mal bir de yurdumuz mal. Yani şimdi kendi malımız, yani kendi yurdumuz, kendi kadınımız, kendi memleketimiz. Şimdi buna nasıl güvenebilirsin? Osmanlı yıkan bunlar zaten. Doğru mudur?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.